Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde, bu videomuzda örnek cümleleriyle birlikte bringen fiilini ele alıyoruz. Bringen fiilini öğreniyoruz. Bringen fiili bilindiği üzere getirmek anlamına geliyordu. Ama günlük hayatta birçok önekle birlikte kullanılabilir. Örneğin bei ön ekiyle kullanıldığında beibringen, yani öğretmek anlamında. Evet, beibringen öğretmek anlamında bei ön ekiyle kullanıldığında, ama um ön ekiyle kullanıldığında öldürmek anlamına gelir umbringen, veya weg ön ekiyle kullanıldığında wegbringen, alıp götürmek, çıkarmak, bir yere bırakmak anlamında, örneğin çöpü dışarıya bırakmak şeklinde. Veya mit ön ekiyle kullanıldığında mitbringen, beraberinde getirmek, bir partiye giderken örneğin yanınızda bir hediye götürmek veya bir arkadaşınızı götürmek için de mitbringen kullanılabilir. Veya zurückbringen, geri getirmek veya verbringen, zaman geçirmek şeklinde sıralayabiliriz. Bu ve bunun gibi birçok örnek alabiliyor bringen fiili. Bunları örnek cümlelerle açıklayalım. İlk örnek cümlemiz mitbringen, beraberinde getirmek, yanında getirmek. Ich werde etwas zum Essen mitbringen. Werden fiili gelecek zaman için kullanılıyordu. Yemek için bir şeyler getireceğim veya yemeğe bir şeyler getireceğim. Werden fiili ise çekimleriyle birlikte daha önce de görmüştük. Sıradaki örnek cümlemiz vergiss nicht, unutma. Deine Badehose mitzubringen. Burada da infinitiv zu'yla cümleyi kurduk. Çünkü virgülden sonraki kısımda başka bir fiil yok. Dolayısıyla infinitiv zu kullanılıyor. Baden yıkanmak veya denize girmek. Hose pantolon demek. Badehose birleşince mayo olarak geçiyor. Vergessen unutmak. Mayonu unutma. Vergiss nicht deine Badehose mitzubringen. Burada zu infinitif eki ayrılabilen fiilin tam ortasına yazılıyor. Kannst du bitte deine Freunde zum Geburtstag mitbringen? Burada da zum eki yönelme olduğu için ne için? Doğum gününe. Doğum gününe arkadaşlarını getirebilir misin? Kannst du bitte deine Freunde zum Geburtstag mitbringen? Können fiiliyle kullandığımız için ayrılabilen fiil ayrılmadan cümlenin sonuna gitmiş oldu.
Ich möchte meinem Hund Tricks beibringen. Ich möchte meinem Hund Tricks beibringen. Tricks numaralar demek. Köpeğe öğretilen numaralar. Köpeğime numaralar öğretmek istiyorum. Ich möchte. Der Trick numara, die Tricks sonuna S harfi geldiğinde çoğul yapılıyor numaralar veya bazen de göreceksiniz belki bazı yerlerde sadece sonuna E getirilerek de çoğul yapılabildiği oluyor. İki şekilde bunun. Der Hund köpek demek. Die Tricks numaralar veya die Tricke numaralar. Burada dikkat ederseniz meinem Hund dedik. Neden? Çünkü mein Hund benim köpeğim. Meinem Hund köpeğime ismin e hali yani datif almış oldu. Article'ı der olanlar datifte dem oluyordu. Bunu datif ve akuzatif adlı videomuzda işlemiştik birlikte. Sıradaki örnek cümlemiz Sie versucht ihrem Kind Geduld beizubringen. Sie versucht, o deniyor. Kime? Ihrem Kind, çocuğuna beizubringen. Öğretmeye çalışıyor, deniyor. Neyi? Geduld. Geduld sabır demek. Çocuğuna sabır öğretmeye çalışıyor. Versuchen denemek veya Türkçe'de çalışmak olarak da geçebilir. O çalışıyor, öğretmeye çalışıyor, sabır öğretmeye çalışıyor. Mein Lehrer hat uns viel über Deutschland beigebracht. Burada da geçmiş zaman yaptık. Hat beigebracht oldu. Beibringen, beigebracht olarak çekiliyor. Partizip zwei olarak. Öğretmenim bize Almanya hakkında çok şey öğretti. Über hakkında demek. Viel çok demek. Viel über Deutschland beigebracht. Öğretmenim bize Almanya hakkında çok şey öğretti. Wir verbringen Zeit zusammen. Verbringen genelde zaman geçirilecek, zamanla ilgili olaylarda kullanılan bir fiil. Burada da zaten direkt sonunda Zeit gelmiş, zaman gelmiş. Zusammen birlikte demek. Wir verbringen Zeit zusammen. Biz birlikte zaman geçiririz veya birlikte zaman geçiriyoruz anlamları çıkar. Er verbringt seine Freizeit mit Lesen. Er verbringt seine Freizeit mit Lesen. O boş vaktini nasıl geçiriyor? Mit Lesen, okuyarak geçiriyor. Burada lesen fiili büyük harfle yazıldığı için isim olduğuna dikkat edelim. Küçük harfle yazıldığında ise okumak, kitap okumak fiili olarak değerlendiriliyor. Die Freizeit ise boş zaman aktivitesi.
Kannst du bitte den Müll wegbringen? Kannst du bitte den Müll wegbringen? Wegbringen evden alıp çıkarmak, çöp kutusuna, çöp tenekesine artık bırakıp gelme şeklinde. Lütfen çöpleri götürebilir misin? Kannst du bitte den Müll wegbringen? Burada da der den oldu çünkü akuzatif oluyor. Çöpleri. Ich werde die Bücher zur Bibliothek wegbringen. Burada da çöpleri değil de evdeki birikmiş kitapları kütüphaneye bırakıp gelme anlamında kullanılmış. Oraya bırakmak. Kitapları kütüphaneye bırakacağım. Werden fiili gelecek zaman yaparken kullandığımız yardımcı bir fiildi. Die Bibliothek kütüphane, die Bücher kitaplar, das Buch kitap demekti. Hast du die Sachen zum Supermarkt zurückgebracht? Burada da soru cümlesi kurduk. Sen onları geri bıraktın mı, geri getirdin mi? Neleri? Die Sachen yani eşyaları, eşyaları süpermarkete bıraktın mı, geri götürdün mü, geri getirdin mi? Die Sache şey, die Sachen şeyler demek. Ve geldik diğer sorumuza. Er wollte niemanden umbringen. Er wollte, o istemedi. Niemanden, hiç kimseyi, umbringen, öldürmek. O kimseyi öldürmek istemedi. Niemand hiç kimse demek. Jemand birisi anlamında kullanılıyor. Er wollte niemanden umbringen. O kimseyi, oradaki i harfi yine akuzatif anlamı, ismin i halini çağrıştırıyor. Ve geldik son soruya. Sizin sorunuza: ailenle vakit geçirip sohbet etmelisin. Meli malı anlamında kullanacağız. Yorumlara bekliyorum.